İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Hop bir kalp, dev öpücükler eşliğinde ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Efendim günün hayhuyu belli belli besbelli. İşte benim stilimin en şık, en sükseli, en gıpta edilen kadını olabilmek için 5 puanların peşindeler. İddialı olan çok, bir atıp tutmalar, bir bir şeyler ama lafa, söze karnımız tok. İcraat istiyoruz. Şimdi gelip podyumda ışıl ışıl parlasınlar istiyoruz. Hazırsanız eğer işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Woo! Hoş geldiniz kızlar, dünya güzelleri, nasılsınız?
İyiyiz.
Keyifler yerinde mi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun lütfen. Sevgili jüri üyelerim, nasılsınız?
Ah, iyi. Sen nasılsın?
İyiyiz. İyi. Nasıl? Ya, finale doğru uçuyoruz gene.
Çok az kaldı, evet.
Uçuyoruz. Yeni bir gala bizi bekliyor.
Ve çok eğlenceli bir gala.
Evet.
Pastoral bir gala olacak gerçekten.
Evet.
Doğayla iç içe.
Aynen öyle.
Yöre yöre.
Yöresel.
Yöresel yöresel.
Evet.
Börek açacak mıyız acaba?
Anlamadım.
Yufka açabilir miyiz?
Şey, bazlama.
Ben Boşnak taraftan var ya benim yani eski
Bilmem.
Bazlama, bazlama.
Yugoslavya.
Yapabiliyor musun? Yapabiliyor musun?
Bir tane Boşnak börek burada açmak lazım yani.
Ben yapıyorum boşnak börek.
Yapabiliyor musun sen?
Yaparız canım, biz neler
Yaparız, ne olacak?
Sen yapıyorsan tamam.
yapmadık.
Ve biz sana hamur ayarlarız.
Hamur malzeme getirirsiniz diyorsun.
E tabii. Vallahi getiririz.
<laughs> Bakarız bakarız.
2 dakikada yaparız biz ya.
Hakikaten mi?
Bakalım bakalım, neden olmasın.
Ben senin hiç açtığını görmedim. Anneninkini yedik, o ayrı.
Şimdi böyle şimdi börek yani yufka açmak kolay değil tabii ki.
Buradan sevgilerimizi yollayalım.
Ama yani şeyde malzemeler varsa ve oklava, güzel bir oklava varsa bazen şişe de kullanıyoruz yani şey var ya, cam şişe.
Değil tabii. Güzel, tamam. Ha.
Onu da kullanıyoruz açmaya.
Tamam. Yok canım, biz sana tedarik ederiz. Ben senin açtığını biliyorum. Elinden bir şey yemedik İvana.
Haydi bakalım, bakalım.
Elinden bir şey yemedik.
Duruma göre sürpriz olsun.
Allah Allah. Evlendim mi sonra çıktı değil mi bu yetenekler?
Aynen öyle. Evlendiğimde sonra bir mutfağa da bereketli oldum, bereketli oldum, anlatamam sana.
<laughs>
Koca 5 kilo aldı.
Oh maşallah.
Tabii tabii.
Evlilik böyle yarıyor. Yarıyor.
Aynen arıyor.
Güzel, rahat, huzur.
Helal.
Huzur, kilo. Nur sen nasılsın? Çok güzel görünüyorsun.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Çok teşekkürler. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Keyifler yerinde. Güzideciğim.
Her şey yolunda, çok güzel. Şimdi börekten konuştuk da ben aşırı seviyorum bu boşnak böreğini.
Ha.
Bayılırım. Yani bir gün mutlaka yiyelim diyorum.
Hadi yap da yiyelim o zaman.
Tamam. Burada yapmasaydı evden yaparım, getiririm. Bakarız duruma.
Yani bir tadalım. Bir elin değmiş bir şey yiyelim yani.
Tadalım. Elimiz elinde. Tamam. Söz.
Allah süper. Bunu heveslendik. Bu güzel oldu.
Evet.
Peki o zaman güne başlıyoruz.
Başla.
Manzara nasıl genel baktığınızda?
Yeşil.
Yeşil.
<laughs>
<laughs>
Yeşil.
Yeşil. Çoğuluk öyle.
Ama var.
Yeşilin bin bir tonu.
Doğa, doğa. Doğa manzaramız var.
Güzel. Toprak tonları, yeşiller vesaire vesaire.
Toprak tonları aynı.
O zaman sevgili izleyiciler, güzel hareketli başladık. Şahane bir şarkıydı. Sonrasında artık ne şarkılar, ne hikayeler, ne iddialar, neler neler. Bakalım günün birincisi kim olacak? Tablonun sonunda yer alan o üç isim kimler olacak? Bunları öğreneceğiz günün sonunda. Şimdi podyumun açılışını yapıyor Ayşegül podyumda.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Hayırdır inşallah. Nereye böyle? Şeker şeker.
Biz böyle oyuncak bebek kıyafet defilesi var. O defilenin arkasından da after var. Oraya gidiyorum.
Peki gel bakalım. Evet, puanları görelim bu arada hemen. Yorumlarla başlayalım. Rukiye. Bir etrafına bakıyorsun puan verirken. Acaba mı öyle mi böyle mi?
Düşündüm sadece böyle kıyafetle alakalı etrafa bakıyorum ben böyle. Yani ben zaten dışarıda sana demiştim oyuncak bebeğe benziyorsun diye. Tam da zaten konsept o olmuş.
Teşekkür ederim.
Ben pembe zaten konsept uygun buldum ama çantanı sadece beğenmedim.
Evet.
Oradan kırdım.
Hı.
Yani tatlı görünüyorsun. Tam oyuncak bebek gibi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkürler.
Yani çok beğendim ben. Sadece çantanı beğenemedim.
Teşekkür ederim. Evet.
Onun dışında pantolon, ceket, kemer hepsini alır giyerim. Sen de çok güzel taşıdın. Makyajını da çok güzel yapmışsın. Şu an fark ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu kadar hareketli pantolonun altına da düz saç. Bravo, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Sana çok yakışıyor. Başka renklerini de giy.
Ülküm.
Açıkçası ben senin altındaki pantolonu çok beğendim. Bana geçmişte bir yerleri hatırlattı. Ama o pantolonun üstüne o kemeri çok uyumlu bulmadım. Bir de pembe çantan var ya, gümüş detaylı.
Evet.
O biraz fazla kapalı, yani böyle cırtlak bir pembe olarak kalmış.
Hı hı.
Makyajını ve saçını çok beğendim ve bence pembe sana çok yakışıyor. O yüzden sana 3 verdim.
Teşekkür ederim.
Sormak istediğin var mı?
Suya sorayım.
Neden? Neden?
Ayakkabını beğenmedim, çantanı beğenmedim, kemerini beğenmedim. Ama senden sadece 2 puan kırdım.
Sadece demene gerek yok zaten onlar fazlasıyla 2 puan ediyor.
2 mi verseydim? 3 puan kırabilirdim, 2 verebilirdim bu arada.
Yani çıktığında benden 3 bekliyormuş gibi bir şekilde söyledin de sana 3 vermek zorunda değilim.
Nasıl yani, anlamadım.
Güzel gördüysem 4 veririm, 5 veririm. Kötü gördüysem 2.
Ben sana öyle bir şey söylemedim. Nereden buluyorsun peki?
Söyleyiş cümledeki söyleyiş tarzın öyleydi. Karşılık bekler gibiydi.
Nasıl söylememi istersin? Göster bana, ben de aynısını sana yapayım.
Karşılık bekler gibiydi.
İster misin?
Söylerken dediklerini anlayabiliyorum. Bana bir şey açıklamana gerek yok.
Çantam ve ayakkabılarını beğenmedim dediğim gibi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Tamam mı?
Evet, tamam.
Memnun muyuz puanlardan?
Yani üçlerden çok memnun değilim tabii ki de.
Doğal olarak.
Yani çünkü bir öncekinde de aynısı oldu.
Bu hafta bir hedef var mı? Hani birinciliğe yakın mısın, değil misin?
Şöyle söylemek istiyorum.
Bilmiyorum puan toplamını.
Birinciliğe yakın mıyım? İlk 3 günüm çok güzel geçti. Zaten yarın cuma şıklığımız var, arkasından galamız var ve ikisinde hani o kadar tabii ki de çok iddialıyım ve onların da birleşmesiyle çok iyi bir puan alabileceğime çok inanıyorum.
Daha var diyorsun, her şey değişebilir. O zaman 3,5 puanla seni jürinin karşısına yolluyorum.
Merhabalar.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Bugün böyle pembeler içindesin.
Evet.
Bir soru soracağım sana.
Evet.
Altında korse var mı?
Altımda yok, korse yok.
Pantolonun içinde.
Yok.
Tamam. Çünkü neden sordum onu sormak istedim. Onu öğrenmek istedim. Şimdi sen yürürken böyle pantolon arkadan böyle topluyor gibi sanki kumaş.
Hı hı. Sebebini açıklayayım mı?
Çorap var mı? Ha,
Ben onu
O kumaştan dolayı canım. Kumaş çok ince ve esnek,
okey.
Likralı, likralı.
likralı. Ondan dolayı bu tarz kumaşları pantolon dikilmez.
Çünkü hani böyle çoraba yapışır ya kumaş ya da korseye, onun gibi.
Çorap gibi kumaş. Aynı.
Evet.
Söyle.
Tamam.
söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Bir hile yaptım ben açıkçası.
Sen diktirdin değil mi?
Hayır, hayır. Hile yaptığım şey şu. Bu bu kadar uzun değil. Ben bu böyle uzun dursun diye otomatik daha aşağıya çektiğim için kalça kısmıma gelen yer biraz daha alta geldi.
Tamam. Tamam. Şimdi
Kumaş
Öyle değil.
onu merak ettim.
Tam yapışıyor bu üstüme aslında. Ben paça boyundan puan kesilmesin diye öyle yaptım.
Tamam ama arkadan yani yürürken
Evet.
kuruş kuruş duruyor.
kötü duruyordu. Onu söylemek, paylaşmak istedim seninle.
Evet, evet olabilir. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi renkler, tabii renk sen ne giysen yakışıyor.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Çünkü saçından, teninin renginden, yüzünün güzelliğinden yani ben sana her rengi yakıştırıyorum Ayşegül.
Çok teşekkür ederim.
Bu renk de sana çok yakışmış. Şimdi tabii ki Nur söylemeden ben söyleyeyim. <chuckles> Şimdi şurada ceketin içinde biz de senden öğrendik de burada o yüzden hocam.
<chuckles>
<chuckles>
Hoca izin veriyor musun?
Estağfurullah.
Şimdi şurada ceketin içinde gözüküyor ya yine.
Teşekkür ederim.
Ona hani dikkat edelim.
Evet.
Hakikaten bak ben buraya gelene kadar ben bile ona o kadar dikkat etmeyen biriydim. Ta ki Nur söyleyene kadar. Şimdi ne kadar haklı olduğunu görüyorum. Gözükmesi çok hoş durmuyor içeriden böyle atlet gibi bir şeyin.
Hı hı. Evet.
Kollarını bir şöyle yapsana Ayşegül.
Şöyle.
Heh, tamam. Diğerini de yap. Bence böyle çok daha hoş durdu. Kesinlikle yani kollar burada olmalı. Genel olarak çok hoşsun, çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ben beğendim seni. Sadece dediğim gibi o yürürken ki pantolonun arkadan,
Bir çekeyim mi? Öyle bakın bir de nasıl duruyor. Bu sefer paça boyundan gidiyor. Nereden çek? Sen mi sen mi?
artık onu da bakalım.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Ivana'ya bıraktım. <chuckles>
Şunu da şöyle Hoş buldum.
Hoş geldin Ayşegül. Nereye çekersin olmuyor çünkü kumaş yanlış. Özensiz görüntü sağlıyor.
Hı hı.
Bu kadar böyle bir İspanyol paçada güzel durmuyor. Pembe pembe. Pembe yakıştı ama ben kombini çok alaturka buldum.
Teşekkür ederim.
Yani simler, kemer sim, içindeki bustiyerde simli, çantanın altın şeyin,
Metalik.
evet, detaylar, bilezik var, deri ayakkabı, pembe,
O deri değildi ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
deri deri. Bir bakalım, ayakkabı gösterebilir misin?
O tabii o rugandı.
Bir gösterebilir misin? Çek. Deri işte.
Ben ne yaptım peki? Benim 2 tane küçük köpeğim var. Her yerlerini ısırmışlar. Bunu az önce gördüm.
Rugan olsaydı daha kötü olurdu çünkü parlak bir rugan demek ki.
Sonra şey aldım. Makyaj malzemesi var ya.
Boyadın.
Komple onunla üstünden geçtim.
Mat olsa daha doğru ama süet olması gerekiyor eğer kullanacaksan.
<chuckles> Evet.
Daha zarif, daha klasik bir durum olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü deri stiletto, deri ayakkabı spor kaçıyor.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi sadelik seven sevgili jürime geçiyoruz.
Yok canım, öyle de değil. Ben de yani hatta böyle bir ironi yaparım bazen. Çok abartılı bir parçaya sadelik derim.
Evet.
Pembeyi sadece çocuklarda sevdiğimi biliyorsun.
Aynısını söylemiştim. Gelmeden dedim ki.
Fakat sana çok yakışmış.
Ya.
Belki de sarışınlık seviyor pembe.
Evet.
Ben kendimde o yüzden yakıştıramıyorum pembeyi. Çok bende böyle bağırıyor. Fakat büyüdükçe artık pembeleri çok fazla karıştıramıyoruz.
Hı hı.
Diğer renklerde, kahvelerde, bejlerde, doğal renklerde ton sür tonlar çok güzel dururken canlı renklerde, neonlarda olmuyor. O yüzden üzerinde çok fazla pembe var.
Evet.
Ceketin, pantolonun, ayakkabın, çantan, kemerin hepsi başka pembe.
Bakayım bir.
Pembeyi bu kadar böyle gerçekten kullanacaksak kırmızı gibi takım olarak kullanmanı isterdim. Yani eğer bu ceketin pantolonu olsaydı bambaşka dururdu.
Hı hı.
Bu pantolonu ben de beğenmedim.
Evet.
Çok zor bir kelime bunu söylemek. Şimdi ben hani biz de kumaş çok kullandığımız için ucuz dediğimizde aslında kalite ifade etmek isteriz.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama ucuz lafı bazen yanlış da anlaşılabildiği için ben tamamen kumaş anlamında söyleyeceğim.
Evet, ben anlıyorum dediğinizi.
Evet, sen beni anlayacaksın.
Çok ince.
Evet, ince ve çok yani ne yapsanız kolay tutmayacak
İnce, ince.
Tutmaz. Evet, olmaz o yüzden.
ve kötü bir görünüme sahip olacak bir kumaş tipi.
Çorap gibi.
Daha tok olması lazım.
Evet.
Evet.
Konseptine çok uygunsun.
Evet.
Zaten pembeyi başka bir yere giyemezdin. O yüzden orada bir akıllılık yapmışsın. Yani pembe giymek istemeni anladım. Kendine yakıştırmışsın ama pembeler çok karışmış.
Hı hı.
Ama yapmaya çalıştığın şey ve konseptin birbiriyle uyumlu. O yüzden çok acımasız olmayacağım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
13.30. Güle güle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Pınar.